Mutluluk peşinden koşarak bulunacak bir hedef değil. O her an içimizde var olan ve yalnızca hatırlamayı bekleyen bir haldir. Derin bir nefes alabilmek, kalbimizin ritmini hissedebilmek, zihnimizde sevgiyle canlanan bir anıyı görmek. Bunların hepsi mutluluğun özüdür. Zihnimizi umut veren düşüncelerle beslediğimizde, sevgiyle hareket ettiğimizde ve şükür duygusunu yaşamın merkezine yerleştirdiğimizde mutluluk artık aradığımız bir şey olmaktan çıkar. Doğal varoluş halimiz olur. Şimdi bu olumlamalar mutluluğu yeniden hatırlaman ve her gün yaşamına sevgiyle davet etmen için. Sadece kendine izin ver ve dinle. İster arabada, ister çalışırken. Ama en çok uykuya dalmadan hemen önce.